Merhaba, konumuz mirasçıların sorumluluğu. Külli halefiyet ilkesinin bir sonucu olarak yasal ve atanmış mirasçılar, miras bırakanın yalnızca bütün haklarını değil, borçlarını da iktisap ederler. Mirasçılar, miras bırakanın borçlarından kişisel olarak sorumlu olurlar. Buna göre mirasçıların miras bırakanın borçlarından sorumluluğu yalnızca tereke mallarıyla sınırlı bir sorumluluk değildir. Mirasçılar, miras bırakanın borçlarından kendi mal varlıklarıyla da sorumlu olurlar. Bunun istisnası devletin mirasçılığıdır. Devlet, miras bırakanın borçlarından yalnızca terekede bulunan mallarla sorumlu olur. Devletin miras bırakanın borçlarından sorumluluğu, belirli mal varlığı değerleri ile sınırlı sorumluluk halinin bir örneğidir. T M K madde altı yüz seksen bir fıkra bir hükmü uyarınca mirasçılar, miras bırakanın borçlarından müteselsilen sorumludurlar. Yani birden çok mirasçının bulunması halinde miras bırakanın alacaklılarına karşı mirasçılar arasında müteselsil borçluluk söz konusu olur. O halde kanunun beş yüz doksan dokuzuncu maddesinin ikinci fıkrasıyla altı yüz seksen birinci maddesinin birinci fıkrası bir arada değerlendirildiğinde miras bırakanın borçlarından dolayı mirasçıların sorumluluğunun hem müteselsil hem de kişisel olduğu sonucuna ulaşılır. Bu sorumluluk yalnızca yasal ve atanmış mirasçılar için geçerlidir. Vasiyet alacaklıları miras bırakanın borçlarından sorumlu değildir. Mirasçılar arasındaki teselsül nedeniyle miras bırakanın alacaklısı dilediği mirasçıya başvurabilir. Bu noktada mirasçının miras payının hiçbir önemi yoktur. Mirasçı, miras payından çok daha fazlasını miras bırakanın alacaklısına ödemek zorunda kalabilir. Mirasçılardan her biri miras bırakanın alacaklısına karşı alacaklıyla kendi arasındaki kişisel ilişkiden veya müteselsil borcun sebep veya konusundan doğan itiraz ve defileri ileri sürebilir.
Buna göre mirasçının ileri sürebileceği iki çeşit itiraz ve defi vardır. Bunlardan birincisi alacaklıyla borçlu arasındaki kişisel ilişkilerden doğan itiraz ve defilerdir. Bunlara kişisel itiraz ve defiler de denir. İkincisi ise müteselsil borcun sebep veya konusundan doğan itiraz ve defilerdir. Bunlara da ortak itiraz ve defiler denir. Alacaklının ödeme talebiyle karşılaşan mirasçı, kişisel itiraz ve defileri ileri sürebileceği gibi, kişisel itiraz ve defileri hiç gündeme getirmeyerek alacaklıya ödeme yapabilir. Mirasçının kişisel itiraz ve defileri ileri sürmemesi herhangi bir sorun teşkil etmez. Buna karşılık alacaklının ödeme, te-, ödeme talebiyle karşılaşan mirasçı, ortak defi ve itirazları ileri sürmek zorundadır. Aksi takdirde diğer mirasçılara karşı sorumlu olur. Gelelim miras bırakanın alacaklılarının korunmasına. Bazı hallerde mirasçılık sıfatı kaybedilir. Mirasın reddi, mirastan feragat, mirasçılıktan çıkarılma ve mirastan yoksunluk hallerinde durum böyledir. Mirasçılık sıfatını kaybeden kişi, miras bırakanın mirasından pay alamayacağı gibi miras bırakanın borçlarından sorumlu olmaktan da kurtulur. Buna karşılık bazı hallerde kanun koyucunun miras bırakanın alacaklılarını koruduğu ve esasen mirasçılık sıfatı taşımayan mirasçıları miras bırakanın alacaklılarına karşı sorumlu tuttuğu görülür. Kanunun beş yüz otuzuncu maddesiyle altı yüz on sekizinci maddesinin birinci fıkrası bu duruma örnek olarak gösterilebilir. Şimdi sırasıyla bu maddelere bakalım. Mirastan feragat eden mirasçı, mirasçılık sıfatını kaybeder. İvazlı feragatte ise bu durum kural olarak miras bırakanın alt soyunu dahi kapsar. Buna karşılık kanunun beş yüz otuzuncu maddesinde mirasın açılması anında tereke borçları karşılayamıyorsa, ve borçlar mirasçılar tarafından da ödenmiyorsa, feragat eden ve mirasçıları alacaklılara karşı feragat için ölümden önceki beş yıl içinde miras bırakandan almış oldukları karşılıktan mirasın açılması anındaki zenginleşmeleri tutarında sorumludurlar denmektedir. Bu düzenlemenin amacı, miras bırakanın alacaklılarını zarara uğratmak maksadıyla yapılacak olan mirastan feragat sözleşmelerini önlemektir. Kanunun altı yüz on sekizinci maddesinin birinci fıkrasında ise ödemeden aciz bir miras bırakanın mirasını reddeden mirasçılar onun alacaklılarına karşı ölümünden önceki beş yıl içinde ondan almış oldukları ve mirasın paylaşılmasında geri vermekle yükümlü olacakları değer ölçüsünde sorumlu olurlar denmektedir. Şimdi müteselsil sorumluluk bakımından özel hallere geçiyoruz. Birincisi, mirasın geçmesinden doğan borçlar. Buraya kadar anlatılan sorumluluk esasları, miras bırakanın sağlığında da onun mal varlığının pasif kısmında bulunan ve ölümü üzerine mirasçılarına geçen borçlarına ilişkindir. Bir de miras bırakanın sağlığında, mal varlığında bulunmayan ancak ölümü üzerine terekesinde yer alan borçlar vardır. Çeşitli maddelerde bazı masrafların terekeden karşılanacağı belirtilmiştir. Şimdi sırasıyla bunları görelim. Miras bırakanla birlikte yaşayan ve miras bırakan tarafından bakılan kimseler, miras bırakanın ölümü üzerine üç aylık bakım ve geçim giderlerinin terekeden karşılanmasını isteyebilirler. Ayrıca eğitim ve öğretimine devam eden veya engellilik durumu bulunan çocuklara miras paylaşılırken hakkaniyete uygun bir ödeme yapılır. Kanunun altı yüz kırk birinci maddesinin ikinci fıkrası uyarınca ana ve baba veya büyük ana ve büyük babayla yaşayan ve emeklerini veya gelirlerini aileye özgüleyen ergin çocuklarla torunlara verilecek uygun miktardaki tazminat da tereke borcu sayılır. Miras bırakanın öldüğü tarihte mirasçı olma ihtimali bulunan bir cenin varsa, mirasın paylaşımı doğuma kadar ertelenir.
Ana muhtaç olması şartıyla geçim giderlerinin doğuma kadar terekeden karşılanmasını isteyebilir. Bunun dışında miras bırakanın cenaze masraflarıyla terekenin yazımı ve mühürlenmesi için yapılan masraflar da terekeden düşülür. Vasiyeti yerine getirme görevlisine ücret ödenebilir. Terekeyi idare etmekle görevlendirilen kişiye de talep etmesi halinde ücret ödenebilir. Bütün bunlar terekeden karşılanır. Kanunun altı yüz kırk birinci maddesinin birinci fıkrasında mirasçılar tereke borçlarından müteselsilen sorumlu olurlar denmektedir. Tereke borçları yalnızca miras bırakanın borçlarından ibaret değildir. Tereke borçları kavramı esasen daha geniş bir kavramdır. O halde mirasçılar, miras bırakanın borçları dışındaki tereke borçlarından da müteselsilen sorumlu olurlar. Mirasçıların, miras bırakanın borçları dışındaki tereke borçlarından da kişisel olarak sorumlu oldukları kabul edilmektedir. Gelelim mirasçının miras bırakandan alacaklı olması konusuna. Mirasçının miras bırakandan alacaklı olabilmesi elbette mümkündür. Mirasçı sağlığında miras bırakana borç vermiş olabilir. Acaba böyle bir durumda diğer mirasçılar bu mirasçıya karşı müteselsilen sorumlu olurlar mı? Doktrin tarafından bu soru olumsuz olarak yanıtlanmaktadır. Mirasçının miras bırakandan alacaklı olması halinde diğer mirasçıların bu mirasçıya karşı müteselsilen sorumlu olmayacağı kabul edilmektedir. Miras bırakandan alacaklı olan mirasçının alacak hakkının mirasın paylaşılması esnasında dikkate alınması gerektiği ifade edilmektedir. Buna göre paylaşma esnasında bu borç ya diğer mirasçıların paylarından düşülür ya da tereke mevcudundan karşılanır. Tereke mevcudunun yetersiz kalması halinde ise diğer mirasçılar bu borçtan yalnızca miras payları oranında sorumlu olurlar.
Peki sağ kalan eşin katılma alacağı ne olacak? Doktrin tarafından sağ kalan eşin katılma alacağı bakımından diğer mirasçıların sağ kalan eşe karşı müteselsilen sorumlu olduğu kabul edilmektedir. Ancak Yargıtay kararları aksi yöndedir. Burada bazı Yargıtay kararları görüyoruz. Yargıtay'ın sekizinci Hukuk Dairesi'nin ilgili kararına bakalım. Son cümlede şöyle bir ifade geçiyor. Tüm bu açıklamalar nedeniyle davalı birleşen dosyada davacı, mirasçı sağ eşin mal rejiminin tasfiyesi sebebiyle talep ettiği ve terekeye ait borç sayılan alacak miktarından davanın mirasçılar arasında görülmesi nedeniyle davalı birleşen dosyada davacı da dahil bütün mirasçılar miras payları oranında sorumludurlar diyor. Yargıtay'ın aynı yönde başka kararları da mevcuttur. Burada Yargıtay kararlarına yer verilmiştir. Gelelim vasiyet borçlarının ifasına. Miras bırakan mal vasiyetinde bulunmuşsa kural olarak mal vasiyetinin ifasından bütün mirasçılar müteselsilen sorumlu olur. Ancak miras bırakan mal vasiyetinin ifasını mirasçılardan yalnızca birine veya birkaçına yüklemiş olabilir. Böyle bir durumda vasiyet alacaklısı yalnızca bu mirasçılara başvurabilir. Diğer mirasçılar vasiyet alacaklısına karşı müteselsilen sorumlu olmazlar. Miras ortaklığı devam ederken bütün mirasçılar vasiyete konu tereke malı üzerinde el birliği halinde mülkiyet hakkına sahip olduğundan vasiyeti yerine getirmekle yükümlü olan mirasçı bu mal üzerinde tek başına tasarrufta bulunamayacağından diğer mirasçıların rızası olmaksızın vasiyete konu tereke malını vasiyet alacaklısına teslim edemez. Doktrinde vasiyet alacaklısı tarafından vasiyeti yerine getirmekle yükümlü tutulan mirasçıya karşı açılmış olan alacak davasında davalı mirasçının miras ortaklığının devam etmekte olduğunu ve vasiyet edilen malın teslim edilmesini diğer mirasçıların istemediğini ispat etmesi halinde vasiyet alacaklısının bu davayı artık bütün mirasçılara yöneltebileceği kabul edilmektedir.
Gelelim müteselsil sorumluluğun istisnalarına. Müteselsil sorumluluk ilkesinin istisnaları da mevcuttur. Miras bırakanın vergi borçlarından sorumluluk bu istisnalardan biridir. Miras bırakanın vergi borçlarından yasal ve atanmış mirasçıları miras payları oranında sorumlu olurlar. Mirasın paylaşılmasında kendisine rehinli bir tereke malı düşen mirasçı da rehinli mal ile güvence altına alınan borçtan tek başına sorumlu olur. Başka bir deyişle böyle bir durumda diğer mirasçılar rehinli mal ile güvence altına alınan borçtan müteselsilen sorumlu olmazlar. Önemli belirtmek gerekir ki bu durum yalnızca mirasın paylaşılmasından sonra söz konusu olur. Miras ortaklığı devam ederken bu borçtan dolayı mirasçılar müteselsilen sorumlu olurlar. Mirasın paylaşılmasına kadar alacaklının bütün mirasçılar aleyhine rehinin paraya çevrilmesi yoluyla takip başlatabilmesi mümkündür. Son olarak miras bırakanın şahsi özellikleri dikkate alınarak kurulan borç ilişkileri miras bırakanın ölümüyle sona erer. Bu nedenle miras bırakanın şahsi edim niteliğindeki borçlarından mirasçıları müteselsilen sorumlu olmazlar. Müteselsil sorumluluğun süresi nedir? Ne kadar süreyle mirasçılar miras bırakanın borçlarından müteselsilen sorumlu olurlar? Şimdi bu sorunun cevabına bakalım. Mirasçının miras bırakanın borçlarından dolayı müteselsil ve kişisel sorumluluğu mirasın açılmasıyla, başka bir deyişle miras bırakanın ölümüyle başlar. Bu sorumluluk miras ortaklığı boyunca devam eder. Müteselsil sorumluluk mirasın paylaşılmasından sonra da bir müddet devam eder. Bu süre mirasın paylaşılmasından itibaren beş yıldır. Ancak bazı borçlar mirasın paylaşılmasından daha sonra muaccel hale gelebilir. Bu borçlar bakımından beş yıllık süre mirasın paylaşılmasından itibaren değil, ilgili borcun muacceliyet tarihinden itibaren başlar.
Bu beş yıllık sürenin geçmesiyle mirasçılar arasındaki teselsül sona erer. Buna karşılık mirasçılar yine miras bırakanın borçlarından sorumlu olmaya devam ederler. Teselsül sona erdikten sonra aksi kararlaştırılmadıkça her bir mirasçı payı oranında miras bırakanın borçlarından sorumlu olur. Ancak mirasçılar arasında usulüne uygun olarak yapılan paylaşma sözleşmesiyle mirasçılar kendi aralarında miras bırakanın borçlarını da paylaşmış olabilirler. İşte böyle bir durumda mirasçılar artık yalnızca kendilerine özgülenen borçtan sorumlu olurlar. Bir görüşe göre mirasçılar arasında yapılan anlaşma, miras bırakanın alacaklıları bakımından bir sonuç doğurmaz. Mirasçılar her durumda miras payları oranında miras bırakanın alacaklılarına karşı sorumlu olurlar. Kanunun açık hükmü karşısında bu görüşe katılmamız mümkün değildir. Zira ilgili hükümde aksi kararlaştırılmadıkça denmektedir. Bir görüşe göre bu beş yıllık süre hak düşürücü süre niteliğindedir. Çünkü bu sürenin geçmesiyle alacaklı, alacağının tamamı için bütün mirasçılara başvuru hakkını kaybeder. Bu nedenle zaman aşımının durmasına veya kesilmesine sebep olan hallerin bu süre bakımından dikkate alınmaması gerekir. Son olarak süre dolmadan da mirasçılar arasındaki müteselsil sorumluluğu sona erdirebilmek mümkündür. Borcun mirasçılar arasında paylaşılmasına veya borcun bir veya birkaç mirasçı tarafından üstlenilmesine alacaklının rıza göstermesi halinde de mirasçılar arasındaki teselsül bozulur. Artık bu borç bakımından alacaklı yalnızca borcu üstlenen mirasçıya başvurabilir. Öte yandan mirasçılar diğer alacaklılara karşı müteselsilen sorumlu olmaya devam ederler.
Gelelim müteselsil sorumluluk karşısında mirasçıların korunmasına. Müteselsil sorumluluk, miras bırakanın alacaklılarıyla mirasçılar arasında söz konusu olur. Mirasçıların müteselsil ve kişisel sorumluluğu, miras bırakanın alacaklılarının yararına bir durumdur. Alacaklının ödeme talebiyle karşılaşan mirasçının borcun tamamını ödemesi halinde diğer mirasçılar da bu borçtan kurtulur. Borcu ödeyen mirasçı, miras payları oranında diğer mirasçılara rücu edebilir. Rücu hakkının varlığına rağmen müteselsil sorumluluk bazen miras bırakanın borcunu ödeyen mirasçının aleyhine olabilir. Diğer mirasçıların borç ödemeden aciz olması halinde durum böyledir. Miras bırakanın borcunu ödeyerek diğer mirasçıları da bu borçtan kurtaran mirasçının rücu hakkını kullanmasının pratik olarak bu mirasçıya hiçbir faydası olmayabilir. Bu riski öngören kanun koyucu tarafından mirasçılardan her birinin mirasın paylaşılmasından önce miras bırakanın borçlarının ödenmesini veya güvenceye bağlanmasını isteyebileceği hüküm altına alınmıştır. Buna göre mirasın paylaşılmasından önce miras bırakanın borçları ödenebilir veya güvenceye bağlanabilir. Mirasın paylaşılmasından önce muaccel olan borçların ödenmesi, muaccel olmayan borçların ise güvenceye bağlanması uygundur. Ancak bunun bir mirasçı tarafından talep edilmiş olması gerekir. Çünkü miras bırakanın borçları ödenmeden de mirasın paylaşımına geçilebilir. Müteselsil sorumluluk karşısında mirasçıların korunması bakımından işlevsel olabilecek başka bir düzenleme altı yüz kırkıncı maddenin beşinci fıkrasıdır. Bu hükme göre birden çok mirasçının bulunması halinde mirasçılardan birinin borç ödemeden aciz olması durumunda diğer mirasçılar haklarının korunması için gerekli tedbirlerin alınmasını gecikmeksizin sulh hukuk mahkemesinden talep edebilirler.
Bu hükmün amacı aslında terekenin korunmasıdır. Çünkü külli halefiyet ilkesinin bir sonucu olarak terekeyi oluşturan mal varlığı değerleriyle mirasçıların mal varlığı değerleri birbirine karışır. Bunun bir sonucu olarak mirasçılar kendi kişisel borçlarını terekeden karşılayabilirler. Böyle bir durumda tereke mevcudu azalır, belki de miras bırakanın borçlarını karşılayamaz hale gelir. Bunun üzerine miras bırakanın borçlarından hem müteselsil hem de kişisel olarak sorumlu olan diğer mirasçılar, miras bırakanın borçlarını kendi mallarıyla ödemek durumunda kalırlar. Bu kuvvetle muhtemeldir. Çünkü müteselsil sorumluluğun söz konusu olduğu bir durumda alacaklılar hayatın olağan akışı gereği borç ödemeden aciz olan bir mirasçıya değil, tam tersine hali vakti yerinde olan mirasçıya yönelir. T M K madde altı yüz kırk fıkra beş hükmü uyarınca tedbir talebiyle karşılaşan sulh hukuk mahkemesinin alabileceği tedbirlerin başında terekenin defterinin tutulması ve mühürlenmesi, taşınırların emin bir yere tevdi edilmesi ve mirasın resmen yönetimi gelir. Miras bırakanın borçlarının ödenmesi de mirasın resmen yönetimi kapsamında yapılacak işlemlerdendir. Alınacak tedbirler hakimin takdirindedir. sekiz yüz doksan üçüncü maddenin birinci fıkrasının ikinci bendi de müteselsil ve kişisel sorumluluğun bazı risklerinin bertaraf edilmesinde işlevsel olabilecek hükümlerdendir. Bu hükme göre mirasçılar terekeye dahil olan taşınmazlar üzerinde paylaşmadan doğan alacakları için kanuni ipotek hakkının tescilini isteyebilirler. Evet, mirasçıların sorumluluğu konusunun sonuna geldik. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.